Arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi Tai Rubber'la nasıl avlandığımızla ilgili kısaca şey yapacağım. Yemimizi aşağıya salıyoruz. Dibe değmesini bekliyoruz. Dibe değdi. Değdikten sonra düz sarım şeklinde sarıyoruz. Yaklaşık saniyede bir tur e, gibi. Hızı değiştirebilirsiniz. Biraz hızlı, biraz yavaş. Farklı hızlarda da olabilir. Benim aşağı yukarı herhalde saniyede bir tur falan oluyor. Yaklaşık e, on beş yirmi tur arası e, sarım, düz sarım yapıyoruz. Ben yaklaşık yirmi tura yakın yapıyorum. E, ondan sonrasında eğer vuruş alamazsak tekrar yemimizi aşağıya salıyoruz. Tekrar dibe değmesini bekleyeceğiz. Değdikten sonra aynı işlemi tekrarlıyoruz vuruş oluncaya kadar. Dediğim gibi sarım hızı kişiden kişiye değişebilir, makineden makineye değişebilir. Ee, kendiniz bir hız zaten belirlersiniz. Bu şekilde işlemi yapıyoruz. Yani her defasında e, bir on beş yirmi sarımla jigimizi aşağıya indiriyoruz. Ee, burada herhangi bir aksiyon vermeye gerek yok. Yani zaten e, kamışımız yemimize gerekli şeyi veriyor, aksiyonu veriyor. Ee, çok ucu esnek olduğundan dolayı zaten düz sarım yaparken e, diğer taraftan da silikon bacaklar e, zaten kendileri de aksiyon alıyorlar. Yani herhangi bir e, slow jig'teki gibi veya işte e, farklı bir speed jig'te, yani farklı bir aksiyona gerek yok. Sadece düz sarım yapıyoruz. E, şeyimiz e, kamışı şöyle çok dik tut, e, yani şeye e, denize paralel biraz olacak şekilde, yani suya biraz paralel olacak şekilde tutuyoruz. Yani e, misinayla çok paralel olacak şekilde tutmuyoruz. Çünkü e, amacımız kamışın esnekliğinden yararlanmak vuruş anında e, makineye e, güç e, binmemesi. Fakat sarım sırasında makineyi aşağı, e, kamışımızı aşağıya e, indiriyoruz. E, ve onda da yine herhangi bir şekilde e, şeyi, kamışı pompalamadan, yani kamışla bir pompalama hareketi yapmadan sadece sarım yapıyoruz. E, kalamamız burada önemli. Kalama ayarımız. Onunla ilgili olarak da bir e, şey yapacağım. Video çekmeye çalışacağım zaten. Hangisini önce yayınlarım onu tam e, kestiremiyorum. E, bu şekilde, yani çok basit olarak Tai Rubber ile ilgili olarak sorularınız olursa yine e, yorum olarak yazarsınız. Ona göre cevaplarım. Görüşmek üzere.